Arkadaşlar merhaba. Kaldığımız yerden dersimize devam ediyoruz. Ee, yazılımımıza geçelim. Hatırladığınız gibi e, modellemeyi bitirmiş ve ana menümüze, ana sayfamıza dönmüştük. Buradaki adımlara göre bundan sonra kod yani yönetmelik tanımlarını yapacağız. Sonra analizlere başlayacağız ve sonuca doğru gideceğiz. Şimdi burada devam etmeden önce şu sağ taraf hakkında da bilgi vermek istiyorum. Şurada dokunduğumuz zaman sağ tarafta hepsi kapalı. Şunu seçtiğimiz zaman burada standart layout diyor. Yani standart e, görünüm. Bir de structure model var. Bunda da çubuk şeklinde görünüm. Bu siyahlarda isimlerini, numaralarını gösteriyor. Ayrıca kendimiz istediğimiz gibi seçimler yapıp tanımlamalar yapabiliyoruz. Mesela bir numara diye ben böyle bir şey tanımladım. Bunu açıyorum. Buradan mesela grid olsun istiyorsak bunu seçiyorum. Daha başka ne yapabiliriz? Tekstürsüz olsun diyorum. OK dedim. Bu şekilde oldu. İstersen bunu beğenirsen save diyorum. Buna bir isim veriyorum. iki, üç her neyse kendinize göre bir isim veriyorsunuz. Ondan sonra buradan istediğiniz zaman onu seçebiliyorsunuz. iki diye bir şey seçmişiz. Bu. bir bu. Standart bu. Yine devam edelim. Şurada başka neler var? Buradan grid seçebiliyoruz. Şuradan text yazı büyüklüğünü küçültüp büyütebiliyoruz buradaki değerlerin. Ayrıca tekstürlü veya tekstürsüz yapabiliyoruz. E, renkleri burada ayarlayabiliyoruz. Şuraya geçiyorum. Yapısal elemanlara. Buradan yine onların renklerini ayarlayabiliyoruz. Buradan transparanı ayarlayabiliyoruz. Buradan visible veya görünür görünmez olduğunu yapabiliyoruz. Duvara geçiyorum mesela. Duvarla renkleri, duvar renkleri yine transparanları. Noktaların yine renkleri. Yükleri görmek istiyorsam visible işaretliyorum. Yoksa kapatıyorum. Yükler. Sonra rijitlik ve ağırlık merkezi var burada. Rijitlik ve ağırlık merkezini göster diyorum. Şurada yine ee, Transparanlığını ayarlıyorum. Foundation temele geliyorum. Temeli göster veya gösterme buradan işaretliyorsunuz. Sonra o seçtiklerini oluşturduğunuz özel menüye buradan save diyerek bir isim veriyorsunuz ve bundan sonraki bütün çalışmalarınızda o sizin seçtikleriniz geliyor. Bura böyle. Şimdi şunu display setting diyor. Bunu seçiyorum. Burada tekstürlü veya tekstürsüz. Şu tekstürsüz olan, şu tekstürlü olan. Bence tekstürsüz daha güzel, daha belirgin. Ayrıca burada ne diyor? E, finite element modelini göster diyor. Elemanların isimlerini göster diyor. İsterseniz burada isimleri. Şurası önemli. Burada kütle merkezini göster diyor. Burada da rigidlik merkezini göster diyor. Bakın. Center of mass kütle merkezi, Center of stiffness rigidlik merkezi. Biliyorsunuz kütle merkezi ile rigidlik merkezi birbirinden ne kadar uzak olursa yapıda o kadar çok burulma olacak demektir. İdeal olanı kütle merkezi ile rigidlik merkezinin bir arada olması, çakışıyor olması veya birbirine çok yakın olmasıdır. Bizim binamız düzenli bir bina olduğu için bizde çakışıyor bakın kütle merkezi ile rigidlik merkezi. Her kat içinde burada gözüküyor. Bunu seçiyor, bu bunu gösteriyor. Burada yine dediğim gibi astarı göster veya gösterme bu yönleri. Grid göster veya gösterme. Grid dediğim şu alt zemini. Eleman astarını göster, gösterme. İstersen şuradan ekran dörde bile biliyorsunuz. Kesitleri gözüküyor. Üstten gözüküyor ve üç boyutlusu gözüküyor. Bunu kapatıyorum. Buradan eleman transparanını ayarlayabiliyorsunuz. Bakın açıldı. Sıfır yapıyorum. Daha koyu oldu. Burada da tepeden görünüşü, yandan arkadan perspektif görünüşünde kalalım biz. Burası da böyle. Şu üçüncüye gelince burada da katları gösteriyor. X Y planı seçersem X Y'yi gösteriyor. X Y'yi kesersem kesiti gösteriyor. Şuradan da yürüyerek e, bunları da ileriye taşıyoruz. Şuradan Y Z dersem Y Z kesitini gösteriyor. Katları göster dersem burada katlar gözüküyor. Bakın bir, dört şunu indirirsem üç kat gözüktü. Bir daha indirdim iki kat, bir daha indirdim birinci kata bakıyorum.
İkinci katta görmek istedim. iki yapıyorum. üç, üçü de gördüm. dördü de gördüm. Buradan da katları ayarlıyoruz. Buradan kapatıyorum. Alan kapağı kazanmak için. Evet, bu yan menüde bu. Dersimizi burada bitirelim. Önümüzdeki ders kaldığımız yerden modellemeyi bitirdik. Artık kod tanımlamasına devam edelim.